Hüseyin Göçek'ten ilk düdük sesi ve mücadeleye Göztepe başladı. Onur Güney'in pası sol kanada. Orta şansı. Yerden pas ceza alanı içi. Tom savunmanın müdahalesi ve maçın hakemi Hüseyin Göçek köşe vuruşunu işaret ediyor. Canberk. Halil topu aldı. Halil rakibinden topu kurtardı. Halil, Halil, Halil vuruşu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Halil Akbunar topu ağlara gönderdi. beşinci dakika. Göztepe deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Bir kez daha izliyoruz. Burada Halil Akbunar topu aldı. Kendi hareketlendi. Gitti. Vuruş yaptı. Topu ağlara gönderdi. Bu da farklı açı. beşinci dakika. Halil Akbunar'ın golü. yirmi bir maçta beş golü vardı. Bu sezon resmi maçlarda altıncı golünü kaydetti Halil Akbunar. Traore. Tom topu aldı. Atağa destek veren Hakan var. Tom'un yerden pası. Traore. Traore vuruşu yaptı ve top ağlarda gol. Elazığspor beraberlik golünü Traore ile buluyor. dokuzuncu dakika mücadelede. beş dakika sonra Elazığspor beraberlik golünü kaydediyor. İşte Tom topu aldı. Burada Traore'yi gördü. Traore vuruşu yaptı. Savunmada seken top ağlarla buluşuyor. Bu da farklı açı. Traore'nin vuruşu Gençer'e çarptı. Günay kontrpiyede kaldı ve top ağlarla buluştu. Gelmedi. Top kaleci Çağlar'da kaldı. Şimdi Kehinde topu aldı. Kehinde sol tarafa döndü. Bu kez Elazığspor ata. Ceza alanı içi. Çapraz pozisyon ve top ağlarda gol. Elazığspor Yusuf Yeşilmen'le öne geçiyor. on ikinci dakika mücadelede. Arka arkaya goller. beşinci dakika, dokuzuncu dakika ve on ikinci dakika. Yusuf Yeşilmen. İşte bir kez daha izliyoruz. Kehinde sol tarafa gönderdi. Yusuf Yeşilmen topu aldı. Bastı, çekti. Boş pozisyonda vuruş yaptı. Topu ağlara gönderdi. Bu da farklı açı. Yusuf Yeşilmen. Tom Yusuf'u iyi gördü. Yusuf yerden Kehinde dışarıya gönderiyor. Mehmet şimdi Kehinde, Çayiç sıyrılamadı Canberk'ten. Atak Yusuf'le devam edecek. Orta, kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Nijeryalı Kehinde yirmi ikinci dakika mücadelede. Elazığ'da goller yağmur gibi. Elazığspor üç bir önde Göztepe karşısında. Kehinde'nin golü.
yirmi ikinci dakika karşılaşmada Elazığspor taraftarı seviniyor. Göztepe beşinci dakikada bir sıfır öne geçmişti Halil Akbunar'la. dokuzuncu dakika Traore skoru dengeyi getirdi. on ikinci dakika Yusuf Yeşilmen Elazığspor'u öne geçirdi ve yirmi ikinci dakikada bu kafa golüyle Kehin de topu ağlara gönderdi. Elazığspor Göztepe karşısında üç bir önde. İşaret geldi. Yusuf ortaladı. Seken topu ağlarla buluşuyor. Gol! kırk dördüncü dakikanın son saniyeleri. kırk dördüncü dakika diyebiliriz. Elazığspor dört bir önde. Çağrı Ortakaya seviniyor. O karambolde ceza alanı içinde top ağlarla buluştu. Bir kez daha izleme şansımız olacak. İşte Yusuf Yeşilmen ortaladı. Çağrı'nın dokunuşu ve topun ağlara gidişi. Bu da farklı açı sevgili izleyiciler. Skor dört bir oldu. Artı iki işaret edildi. Oyun anlamında, mücadele anlamında sahaya nasıl yansıyacak? İkinci yarı başladı Elazığ'da. Göztepe etkili olabilir. Tayfur ceza alanı içinde. Tayfur yerden çıkarttı. Arka direk. Halil'in vuruşu Mehmet'e çarptı ve top dışarıda. Murat Akın topla hareketli. Murat Akın güzel bir pas. Şimdi Jahovic çapraz pozisyon. Jahovic vuruşu yaptı. Kaleci Çağlar gole izin vermedi. Yusuf Yeşilmen'den pas Onur'a. Onur'u karşılamak isteyen Sinan. Orta geldi. Kafa vuruşu ve kaleci Günay. Kehin de kafa vuruşunu yaptı. Aynı güzellikte Günay gole izin vermedi. Kehin de topu aldı. Kehin de gidiyor. Solda Traore var. Traore ceza alanı içinde. Çapraz pozisyon. Orta şans arayacak. Savunma kapandı. Şimdi Yusuf Yeşilmen geriye bıraktı. Çayiç vuruşu yaptı. Kaleci Günay gole izin vermedi. Halil Akbunar yaptı ortasını. Kaleci Çağlar. Müthiş karşıladı Çağlar. Çayiç. Sağ kanada pas. Tom topu kontrol etti. Bıraktı. Şimdi vuruş geldi ve top dışarıda. Hakan Bilgiç. Uzun top. Şimdi hareketlenen Lamin Diarra. Kehinde'yi gördü. Kehinde ceza alanı içinde bastı, çekti. Kehinde. Kehinde'nin vuruşu ve savunma çıkartıyor. İşaret geldi. Doğrudan kaleye ve top direkten döndü. Halil Akbunar'ın vuruşu. Top üst direkten oyun alanına döndü.
Var. Berk az önce oyuna dahil oldu. Hareketlendi. Orta şans arayacak. Yerden çıkarttı ve Kehinde'nin vuruşu, top dışarıda. Murat Akın bastı, çekti. Murat Akın vuruşu yaptı ve mükemmel gol. doksanıncı dakika Murat Akın topu ağlara gönderdi. Farkı ikiye indirdi Murat Akın. Skor dört iki. Murat Akın'ın golü burada bastı çekti. Uzak köşeye iyi bıraktı Murat Akın. Skoru dört iki yaptı. Tanju Gençer'le oynadı. Top kaybı. Lamine Diarra araya girdi. Berk destek veriyor. Şimdi Berk'e pas. Çapraz pozisyon. Berk vuruşu yaptı ve top direkten döndü, ardından gol! Tom topu ağlara gönderdi. Skor beş bir oldu sevgili izleyiciler. doksan altıda gelen iki gol. Skor beş iki. Tom topu ağlara gönderdi. Lamine Diarra'nın pası. Berk vuruşu yaptı. Top direkten döndü. Tom'un vuruşu. Skor beş iki oldu. Lamine Diarra gelişine vurmak istedi ve Hüseyin Göçek maç bitti diyor Elazığ'da. Maçın sonucu Elazığspor beş, Göztepe iki.